Persil, erkeklerin de çamaşır yıkamasını, böylece kadınların hayata daha çok katılmasını destekliyor. Bunun için Yanındayız Derneği ile birlikte tüm erkekleri çamaşırı BenDeYıkarım demeye çağırıyor. Ali Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Herkesin birçok yorum yaptığı, o merak edilen soruyla başlamak istiyorum sohbetimize. Nedir bu toplumsal cinsiyet eşitliği?
Toplumsal cinsiyet eşitliğini çok basit bir tabirle şöyle tanımlayabiliriz. Herhangi bir biyolojik temele dayanmaksızın kadınlara ve erkeklere atfedilen tüm davranış, inanç, beklenti, hemen hemen her şey.
Kadın erkek arasında bazı ev işleri kadının, bazıları erkeğin gibi yazılı olmayan bir sözleşme ya da anlaşma diyelim söz konusu olduğunu diyebilir miyiz?
Bunun temeli tamamen geleneksel yapıdan kaynaklanıyor. Erkek egemen bir kültürle, yani ataerkil yapıyla büyüdüğümüz için bu yapı bize kadınlara ve erkeklere bazı roller yüklüyor ve bu yükler sonrasında da biz bu kadının görevidir, bu erkeğin görevidir diye bu yükleri, bu rolleri taşımak zorunda kalıyoruz ve bunları yerine getirmek noktasında bir beklenti oluşturuyoruz.
Çamaşır, diğer ev işleri gibi ev emeği paylaşımında erkek ve kadın arasında nasıl bir dağılım söz konusu sence?
Bununla alakalı özellikle pandemi dönemiyle birlikte birçok araştırma yapıldı. Yani öncesinde de vardı ama sonrasında da çok fazla arttı. Çıkan sonuçlar kadının ev emeğinin %47'sini üstlendiği noktasında. İstatistiklerin en başında ise çamaşır geliyor. Yani çamaşırı en başta kadının işi olarak görüyor toplum diyebiliriz.
Evet, çamaşır, çocuk bakımı kadın işidir gibi bir algının söz konusu olmasının sebeplerini daha sonra sormak istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle bu konuda düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Ailemizden ne görürsek ileride aynısını yapıyoruz, değil mi?
Doğru.
O zaman günümüzün anne ve babalarına mesaj verelim lütfen. Çocuklarımıza hayatın cinsiyet ayrımı yapmadan herkes için aynı sorumluluklarla ve paylaşarak daha kolay, daha barışçıl olduğunu öğretelim.
Çok güzel bir mesaj verdin. Bence de öyle çünkü toplumsal bir algı ve tutum var. Yani ev emeğine olan inançla alakalı. Bu erkeğin işidir, bu kadının işidir dediğimiz noktada özellikle çamaşırda bu işin derlemesini, toplamasını, o operasyonu kadına atfettiğimiz bir durum söz konusu. Bunu da geleneksel yapıda çok net görebiliyoruz.
Erkeklerin ev işlerini paylaşma oranlarına bakıldığında değişken oranlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu durumu hangi faktörlere bağlayabiliriz?
Erkekler biraz daha dişil olarak algılıyor bu tarz işleri. Yani yetiştikleri toplum, kültürel yapı, o geleneksel aile Sistemin içerisinde onları sıkıştırmış gibi düşünüyorlar. Bu noktada yapabilirliği göstermemiz gerekiyor. Yani maruz bıraktığında evet çözümün bir parçası olabiliyorsunuz ama bunu deneyimleyerek öğrenmesi, ben yapamam ön yargısından kurtulması lazım.
Bir de burada çocuklarla birlikte yapılabilecek çok güzel şeyler var. Yani hayata dair ev işleri olsun, sorumluluklar olsun, onlarla oyun oynayarak örnek olabiliriz.
Hı hı.
Mesela ben oğlumla birlikte, yani çok küçük yaşta başladı. Bu zaten çocuklar merak duyuyor bu konulara.
Hı hı.
Yani yer silmeyi, çamaşırı atmayı, ya çamaşır makinesini izlerler. Ben de onunla oyun oynuyorum. İşte çamaşırları ayırıp sepete koymak, sonra makineye koymak. <laughs> Bayılıyor ayrıca o düğmeleri basmaya ve eşim de ev işlerinde sorumluluk taşıyor, eşit sorumluluk taşıyoruz.
Süper.
O da baba olarak oğlumuza iyi bir örnek oluyor.
Bence müthiş bir şey yapıyorsunuz bu noktada. Özellikle eşinin sürece dahil olmasına çok mutlu oldum. Çünkü çocukların bu anı öğrenebilmesi için zaten annede böyle bir yük var. Babanın devreye girmesi lazım. Senin ve eşinin yaptığı gibi bunu bir rol model haline getirebilirsek, bir sistem içerisinde tutabilirsek bu bizi daha güzel bir noktaya götürebiliyor ve hem çocuklarımıza hem geleceğimizi daha iyi, o barışçıl söylediğin ortamı da sağlayacak bir zemin hazırlayabiliyoruz. Bu da bizim daha dediğim gibi mutlu bir dünyaya ulaşmamızı sağlayacaktır.
Evet, her açıdan. <laughs> Evet, katılıyorum. Çok teşekkürler sohbet için Ali Mert.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.